Mercedes G400 projemizin sonuna geldik. Aracımızı komple Inozetek özel Blue ile komple kaplayıp aracımızın dış tasarımını tamamladık ama asıl uygulama aracımızın içerisinde. Hemen aracımızın iç mekanına şöyle bir bakalım. Detaylı videolarını zaten yaptık. Aracımızın iç mekanda komple özel Milk serisi A'dan Z'ye dizayn dediğimiz koltuk sistemi tasarlandı. Bu koltuk sisteminde aracımızın komple her noktası özel Milk serisiyle torpido üstü, torpido altı, konsolları, trimleri, kapı döşemeleri komple deri. Normalde kapı döşemeleri plastik oluyor. Biz bu kapı döşemelerinin üzerlerine komple deri yaptık. Petekli model dediğimiz 50. yıl özel peteklerini de dizayn ettik. Logolarımız geldi. Starlight tavan uygulaması ve Alcantara tavan uygulamaları gerçekleştirildi. Aracımızın detaylarını komple karbon trimlerine dahil her şeyini tamamladık. Ve bizim en beğendiğimiz özelliklerden birisi egzoz, elektronik egzoz sistemi. Bu aracın içerisinde kişiye özel bir sistem. Burada şimdi duyulmuyor ama gerçekte birebir de farklı bir duyum var. Aracımızın birçok uygulamasını, birçok egzozunu buradan seçebiliyorsunuz. Burada egzozların hepsi araç tanımları tek tek gözüküyor. Egzoz sistemini, egzoz seslerini buradan tek tek görüp aracınıza uygun olanı dizayn edebiliyorsunuz. Aracımızın iç dizaynı, dış makyajlaması, uygulaması, her şeyi tamamlandı. Egzoz sistemiyle beraber her şey şu anda aracımızın arayüzüne entegre oldu.